Merhaba amigurumi sevdalıları. Bu videomuzda yavru ördeğimizin ayak ve bacak kısmını öreceğiz. Bir tane hazır. Burada iki aşamada bu kısmı öreceğiz. Bir tanesi şu yelpaze gibi olan ayak kısmı, bir diğeri de yukarı doğru uzanan şu uzantısı olan bacak kısmı. Hemen başlayalım. Sihirli halka içerisine altı sık iğne ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sık iğne. Hemen sihirli halkamı kapattım. Buraya yer belirleyici ipimi hemen koyuyorum. Ve bir sık iğne bir artırmayla devam ediyorum. Bir sık iğne bir artırma. Bir sık iğnemi ördüm. Bir artırmamı yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir sık iğne, bir artırma. Evet, son bir sık iğne, bir artırma. Artırmamı yapıyorum hemen. Evet, şimdi sihirli halkamın ipini biraz çekiyorum ki ortadaki delik kapansın ve daha güzel gözüksün diye. Şöyle örgümü çevirdim. Şu anda biz dokuz sık iğneye ulaştık. üç sıra hiç artırma eksiltme yapmadan dokuz sık iğnemizi örüyoruz. Unutmayın, üç sıra dokuz sık iğne örüyoruz. bir, şöyle sayayım dokuz sık iğneye ulaşmış mıyız diye. İlk iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki sık iğnem kaldı. sekiz ve dokuz. Evet, dokuz sık iğneye ulaşmışız. üç sıra düz örecektik. Birinci sıram bitti düz örgüde. Şimdi iki sıra daha düz öreceğim. Evet, iki sıra daha düz örüyorum. Toplamda üç sıra düz örüyordum. iki sıra düz oldu. Şimdi bir sıra daha düz örüyorum.
Evet, üç sıra düzümüzü ördük. Bu arada şu sihirli halkanın ipini de içeri atalım. Daha rahat örgü örmek için. Evet, üç sıra dokuz sık iğne ördük. Yani üç sıra düz ördük. Şimdi dört tane zincir çekiyoruz önce. Şimdiki sırada önce dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Şimdi iki sık iğne atlıyorum. Bakın bir, iki sık iğne attı, atladım. Üçüncü sık iğneye batıyorum. Ve burada bir sık iğne yapmış oldum. Şimdi bu bir sık iğneden sonra hemen yanındaki sık iğneye bir artırma yapıyorum. Yani aynı ilmeğe çift batıyorum. Bir artırmadan sonra bir sık iğne daha yapıyorum. O bir sık iğneden sonra üst üste iki artırma yapıyorum. Bakın bir sık iğneye artırma yaptım. Hemen yanındaki sık iğneye yine bir artırma daha yaptım. Yani iki artırma peş peşe yaptım. Kalan sık iğnelere de önce bir sık iğne yapıyorum tek. Daha sonra da bir artırma yapıyorum. Ve bu sırayı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Evet. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Bakın burada bir dört tane zincir çekmiştik. Şöyle bir boşluk oluştu. Bu sırada o boşluğun içerisine dört tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç ve dört. Bu dört tane sık iğne ile birlikte etrafını dolandığımızda örgümüzün on beş sık iğneye ulaşmış olmamız lazım. Şimdi dört sık iğnemi yaptım. Hemen saymaya devam ediyorum. beş, yani bu sırayı düz örüyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş sık iğnemizi bu sırada ördük. Nasıl ördük? Boşluğa dört dört sık iğne battık ve devamında da on bir sık iğne örerek toplam on beş sık iğneye ulaşmış olduk. Şimdi on beş sık iğnemiz var. Şimdi ne yapacağız? dört sık iğne bir artırmayla devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar da aynı işlemi tekrarlıyoruz. dört sık iğne, bir artırma.
Evet, dört sık iğne bir artırmamız bitti. Şimdi üst sıraya geçtik. iki sık iğne bir artırmayla devam ediyoruz. Buralar kolay. iki sık iğne bir artırma. bir, iki sık iğne ördüm. Bir artırma yapıyorum. bir, iki sık iğne ördüm. Bir artırma yapıyorum ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. iki sık iğne bir artırma. Evet, son iki sık iğne bir artırmamı yapıyorum. Evet, bu sıramız da bitmiş oldu. Şöyle göstereyim size, bakın. Şurada bir delik oluştu. Bu delikte biz ne yapacağız? Şu ayak kısmını, bacak kısmını yukarı doğru çıkartacağız. Şimdi bir sıra düz örüyoruz. Bir sıra hiç artırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz. Toplamda yirmi dört sık iğnemizin olması lazım bu aşamada. yirmi dört sık iğne. Evet, bir sıra düzümüzü ördük. Evet, bir sıra düzümüzü ördük. Artık buna ihtiyacımız yok. Yani yer belirleyici ipimizi çıkardım. Şimdi ne yapacağız? Bakın yelpaze şeklini almaya başladı zaten. Şimdi şu parmaklarını yapacağız ördeğimizin. O parmak kısmına geçtik. Ondan sonraki kısım ise şu yukarı doğru uzanan bacak kısmı olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi buradaki önemli olan konu, e, örgümüzü örerken şu anda her ne yapacaksak karşılıklı kenarları birleştirerek yapacağız. Yani buradan gidip arkadan tığımızın çıkması lazım. İki kanadın, iki kenarın birleşmesi için iki kısmı birleştirerek biz örgümüzü öreceğiz. Mesela şimdi ne yapıyorum? İlk önüme gelen sık iğnenin içerisine dört tane ikili trabzan yapacağım. Aynı sık iğnenin içerisine ve şu yuvarlak kısmı, parmak kısmını oluşturacağım. Hemen ilmeğimi aldım. Önümdeki sık iğnenin içerisine bakın arkadan da geçerek. Arkadan geçiriyorum. Çünkü iki yakanın birleşmesi lazım. dört tane ikili trabzan yapacağım. bir, aynı sık iğnenin içerisine ama. iki, üç ve dört. Bakın arkayı da birleştirdim. Yani bu örgünün aynısı arkada da var. Şimdi ne yapıyorum? Bir sık iğne atlıyorum. Bakın bir boşluk bırakıyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin içerisine bir sık iğne yaptım. Ve onun yanındaki sık iğnenin içerisine yine dört tane ikili trabzan yapacağım. Arka tarafı da örüyorum ama. Tamam. Aynı sık iğnenin içerisine yine dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. Evet, dört tane ikili trabzan yaptım. Şimdi demin yaptığım gibi bir sık iğne atlıyorum. Yanındaki, e, boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Ve hemen yanındakine de yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. Yani üç tane parmağımız olacak bizim. bir, iki, üç ve dört. Aynı ilmeğin içerisine dört tane ikili trabzan yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Bir tane boşluk bırakıyorduk. Ve buraya bir tane sık iğne yapıyorduk ama son kısım olduğu için sık iğne yapmıyorum. Ne yapıyorum? İlmek kaydırmayla bu ayak kısmını bitirmiş oluyoruz. Evet, şöyle kısa bir ip bırakıyorum. Ve ayak kısmımız, o parmak kısmımız gördüğünüz gibi bitmiş oldu. Şimdi ne yaptığımı tekrar söyleyeyim size. Şu parmak kısmında örgümüz bittikten sonra bir sıra düz örmüştük, hatırlayın. Ondan sonra ne yaptık? Ee, hemen ilk gördüğümüz sık iğnenin içerisine dört tane ikili trabzan yaptık. Aynı sık iğnenin içerisine ama arka tarafı da ördüğümüzü söyledim. Yani arkayı ve önü birleştirerek, iki kanadı birleştirerek ördük. dört, iki tane, dört tane ikili trabzan yaptıktan sonra aynı ilmeğin içerisine bir tane sık iğne atladık. Yani bir tane boşluk bıraktık. Hemen yanındaki sık iğnenin içerisine bir sık iğne yaptık. Onun yanındaki sık iğnenin içerisine yine dört tane ikili trabzan yaptık. Yine aynı şekilde bir tane atladık. Yanındaki sık iğnenin içerisine bir tane sık iğne yaptık. Onun yanındakine yine dört tane ikili trabzan yaptık. Ve en son kalan sık iğneye de ilmek kaydırmayla bağlandık ve ayağımız oluşmuş oldu. Şimdi yelpaze kısmımız hazır. Yani ayağımız oluşmuş durumda. Şimdi sırada ne var? Sırada şu uzantıyı yapmak var. Bakın şu ayak dediğimiz, bacak dediğimiz uzantıyı yapmak var. Bunun için de dıştan ip ekleyerek, ip alarak yapacağız. Evet, ben zorluk çıkarmasın diye şurada kalan ipi sakladım içeri. Düğüm atıp içeri attım. Şimdi size gösterirken e, engel olmasın diye. Şimdi ne yapacağız? Şu delikten bacak kısmını çıkaracağız. Bunun için sekiz tane sık iğneye ihtiyacımız var. sekiz sık iğne çıkaracağız ama burada daha fazla sık iğne var. O yüzden bazı sık iğneleri atlayarak ilerleyeceğiz. Şimdi size göstereceğim. Öncelikle ipimizi hazır edelim. Dıştan ip takmamız lazım çünkü. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Zincir çekecekmiş gibi yapıyorum ve bir tane zincir çekiyorum zaten ve bunu böyle bırakıyorum. Şimdi şuradan ipimi takıyorum. Bakın şuradan. Köşeden değil de hemen şuradan ipimi taktım.
Buradan şimdi etrafından, yani o deliğin etrafından sekiz tane sık iğne istiyorum ben. Şimdi ilk şöyle bir sık iğne yaptım ama o benim için yeterli değil. O yüzden aynı deliğe bir tane daha sık iğne yapıyorum. Tamam, ipi bağladıktan sonra bir sık iğne yaptım aynı deliğe. Şimdi devam ediyorum. Bu ikinci sık iğnem. Bana sekiz tane sık iğne lazım. Şimdi devam ediyorum yine sırayla, bakın. Bu üçüncü sık iğnem. Şöyle göstereyim size, bakın. Şu aşağıdan, deliğin aşağısından, yani yelpaze kısmının hemen yukarısından başladım. Bu üçüncü sık iğnemdi. Yine devam ediyorum sırayla. Dördüncü sık iğnemi de çıkardım buradan. Şimdi yine devam ediyorum. Beşinci sık iğnemi de çıkardım. Tamam. Şimdi şu köşe kısmını atlayacağım. Bakın şurada köşe kısmı var. Buraya atlıyorum. Atlamam lazım çünkü çok daha fazla sık iğne çıkıyor ve daha fazla sık iğne bacağın kalın olmasına sebep olur. beş sık iğne yaptık. Şuradan altı sık iğne yapıyorum. Şuradan bir sık iğne daha atlıyorum. Bakın bir sık iğne daha buradan atladım. Bu da yedinci sık iğne. Daha sonra şöyle bakıyorum. Bir sık iğne atlamama gerek yok. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. sekizinci sık iğne bu da. Şöyle içindeki iple karıştırmayalım. Bu da sekizinci sık iğnem olacak. Şu iple karışmaması lazım. Evet, sekizinci sık iğne. sekiz sık iğne çıkardım buradan. sekiz sık iğneyi çıkardım. Şimdi şu köşeye zaten, bakın bu taraftaki köşeye zaten batmamıştım. Oraya atlamıştım. Buradaki köşeye de batmıyorum. Burayı da atlamış oluyorum, atlamış oluyorum dolayısıyla. Şimdi benim başlangıç noktam burası. sekiz sık iğne çıkardım. Başlangıç noktam burası. Buraya ip koyacağım. İp koyacağım. Ama önce şu, şu e, taktığım ipi içeri atmam lazım. Çünkü engel oluyor. O ipi içeri attıktan sonra daha rahat örebilirim. Şöyle o ipi içeri atmaya çalışıyorum. Örgümün kolay olması için. Hem sihirli halkanın ipi var orada, hem de demin sekiz sık iğne çıkarmak için taktığım ip var. Yani iki tane ip var önüme gelen. Onları şöyle içeri atıyorum. Daha rahat ve daha temiz görünmesi için, hem rahat örmek için. Tamam. Şimdi sekiz sık iğne çıkardım. Bu arada benim ipim çok katlı gördüğünüz gibi. Yani çok katlardan oluştuğu için şöyle göstereyim. Yani katları açılabiliyor. O yüzden bazen söküp tekrar örmek zorunda kalabiliyorum. Ama ipim güzel tabii ki.
sekiz sık iğne çıkardıktan sonra ne yapıyorum şimdi? Ee, yer belirleyici ipimi taktım ve ilk sık iğne çıkardığım yerden e, devam ediyorum ve üç sıra, üç sıra hiç artırma eksiltme yapmadan bakın şurası, şu kısım yani üç sıra, bir, iki, üç sıra hiç artırma eksiltme yapmadan sekiz sık iğnemi öreceğim. Hepsi bu kadar ve bacak kısmımız da bitmiş olacak. Şimdi şuradan başlamıştım. İp, iğnemi, şey, ipliğimi koydum. Nerede başlayacağım, nerede biteceğim belli. İlk sık iğnem buraydı. Zaten orası da belli. bir, yine sayayım ben. sekiz sık iğne olsun. Fazla olmasın, az olmasın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu da sekiz son. Evet, sekiz sık iğne doğru. Şimdi bir sıra ördüm. iki sıra daha öreceğim. Toplamda üç sıra örmem gerekiyor. üç sıra yetiyor. Evet, iki sıra daha örüyorum. sekiz sık iğneyi aynı şekilde. Ve bu şekilde ördeğimizin bacak ve ayakları da bitmiş olacak. Evet, son bir sıram kaldı. Evet, son sık iğnemi de ördüm ve bitti. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın o yüksekliği oluşturmuş olduk. İçine biraz elyaf doldurup daha düzgün, şöyle düzgün durmasını sağlayacağız. Dikecek kadar ip bırakıyorum. Şöyle ipimi alayım. Dikecek kadar ip bırakıyorum. Çekiyorum ipimi. Ve içine biraz elyaf, elyaf dolduracağım. Şöyle makasımın ucuyla daha dik ve şuralarının daha düzgün durması için. Evet. Çok fazla değil. Sadece birazcık dik dursun yeterli. Evet, elyafımı da koydum. Öyle çok fazla tıkmadım. Şu arkası düz dursun diye istedim özellikle. Bakın şu arka taraf. Şöyle dik durması açısından biraz elyaf doldurdum, o kadar. Evet, ayak kısmımız hazır. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.